Maraz Ali ile İdil kaçmışlar öyle mi?
Şimdilik kaçtılar. Ama ikisini de yakalamamız an meselesi. Maraz Ali bu haldeyken çok rahat hareket edemezler.
Ne varmış ki Ali'nin halinde?
Sen bilmiyorsun tabii.
Komadayken haberleri takip etmek biraz zor oluyor tabii.
Senin vurulduğun gece Maraz Ali ve İdil'i Haydarpaşa Limanı'nda kestirdik. Merkez Bankası'ndan çaldıkları kalıpları birilerine teslim etmek için gelmişler oraya. Büyük bir çatışma çıktı. Maraz Ali ve İdil bebeklerini bırakıp kaçmak zorunda kaldılar.
Allah Allah. Bebeğin ne işi vardı orada? Merkez Bankası'ndan çıkarırlarken yanlarında bebek falan yoktu.
Büyük bir ihtimalle para kalıplarını verip bebeği aldılar.
Kalıpları bebekle takas etmek için çaldılar o zaman.
Maraz Ali kaçarken vuruldu Yavuz.
Vuruldu mu?
Hı hı. Engin vurdu.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.